Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam ve rahmetullah ve berekatuhu kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
Allah iyiyim ya. Uğraşıyoruz.
He, dedim sabah sabah bir hemen bir zıplayayım, üstümü başımı giyeyim. Kimse yokken sessizce çalışayım dedin değil mi?
Aynen öyle.
İyi, iyi. İsmin neydi?
Ya, Murat benim adım. Ben dün gemiyle geldim.
Ha Murat, hoş geldin. Pasha benim ismim.
Hoş bulduk.
Nasıl, beğendin mi şehrimizi?
Vallahi çok güzel ya.
Hemen bakıyorum conti bir arabada çekmişsin altına.
<laughs> Ya ufak da olsa 10 bin dolar ya.
Ha öyle mi?
Aynen öyle.
Ayağını yerden kesiyor baba.
Aynen öyle de. İşte olmuyor ya. Hani biliyorsun bazı araçlar var güzel.
Ya zaman, hayat, zaman eşittir para. Yani konusu açılmışken şimdi ben Gezgin Holding Şirketler Grubu Başkanı Pasha Gezgin. Şimdi biz insanların hayatını kolaylaştırmak adına bazı ticari durumlara girdik. Şimdi kardeşim biliyorsun ki burada işlediğin haşhaşı önce gidiyorsun topladığın haşhaşı önce gidiyorsun işlemeye.
Evet.
Evet, işleme de çok sakat bir yerde yani. Tam Şerif Karakolunun orada biliyorsun.
Evet evet.
Ondan sonra bir ton yol gidiyorsun satmaya. Satma desen zaten 6-7 saniyede bir anca bir tanesini alıyor.
Vallahi doğru.
Bir sürü müşteri var. Diğerleriyle ilgileniyor. Yani satmak daha uzun sürüyor hepsinden. Öyle mi?
Aynen öyle.
Biz ne yaptık?
Evet evet.
Dedik ki biz vatandaşların hızlı para kazanması için neler yapabiliriz diye düşündük. Oturduk, toplantılar yaptık. Murat kardeşim.
Evet.
Şöyle bir karar aldık. Toplama yani bağda şu gördüğün bağda toplayacaksın. Topladığınla para kazanacaksın. Nasıl?
Oo.
Yani hiç işlemeye, satmaya gitmene gerek yok.
Kim? Peki, o zaman paranın değeri düşer o zaman biraz değil mi? Öyle olursa.
Yani Muratçım bırak da biz de yani biraz bundan bir kâr edelim yani, öyle mi?
Değil mi abi? <laughs>
Bütün riski omuzlarımızın üzerine alıyoruz yani en nihayet.
He, he. Siz alacaksınız abi.
Ha?
Siz alacaksınız abi.
Yani bu değil mi?
Allah abi güzel ya. Plan güzel yani. Aynen öyle.
Ve en güzel yanını söyleyeyim mi sana Murat kardeşim?
Evet.
Şimdi sen buradan sattığın haşhaşı anca kara para karşılığında geri alırsın. Kara parayı da bankacıyı bulacaksın da yok onu bozduracaksın da dövizci mi açık mı kapalı mı uğraş dur.
Evet, evet.
Gezgin Holding Şirketler Grubu ne yapıyor? Sana nakit olarak parayı veriyor.
Hadi ya.
Evet.
Direkt.
Direkt. Diyelim ki şu an motelinde 500 tane haşhaş var. Gezgin Şirketler Grubu ne yapıyor? 500 tane haşhaşı anında sana nakit olarak ödüyor.
Allah Allah.
Evet.
Abi peki bu ne zaman işleme geçecek?
Şu an işlemde, istersen şu an satın alabilirim senden.
Yani bunun fiyatı asla düşmüyor mu?
Fiyat sormadın ki Murat kardeşim daha.
He doğru. Peki bir haşhaşın fiyatı ne kadar oluyor abi?
Bir haşhaşın fiyatı 90 dolar.
90 dolar mı?
Doğru. Hesaplaman için bekleyebilirim.
Biraz sıkıntı ya.
Nasıl?
Bir dakika. 9 kere 5 desek. 450.
<laughs> Biraz zor bir hesap olacak senin için anladığım kadarıyla.
Yok yok hesapladım ya. Şimdi 5 tanesi 450 dolar.
Ha tamam.
Bir tane işlenmiş haşhaş 5 tane gidiyor. Şöyle 1500'den 750, he, 250 de size kalıyor galiba abi.
Yani çok bir şey değil yani tabii bu sonuç olarak biz buna benzin harcıyoruz, risk risk.
Devlet masrafıydı falan.
Yani benzinin dışında en önemli handikapı burada risktir.
Evet. Allah Allah abi burada polis bunlara yasak mı ya? Polis bunlara yasak mı koymuş?
Şu an yaptığımız işlem yasal değil Muratçım, sen yeni geldin bilmiyorsun herhalde.
Ama abi haşhaş topluyoruz. Ben börekçiyim ya. Börekçilikle uğraşıyorum.
Şimdi yani Muratçım o zaman bu satış yaptığın arkadaşa da söyle de bir zahmet sana nakit versin. Madem bu kadar <laughs> börek yapıyorsun bununla.
<laughs>
Burada o arada şerif arkadaşlar gelince de anlatırsın.
Allah
<laughs> Ben börek yapıyorum dersin.
abi ben çok severim biliyorsun, sosun üstünde haşhaş olmazsa olmaz. <laughs> Tamam mı?
Ya tamam ben de severim. Ben de müptezeliyim ama yani <laughs> buradaki arkadaşlar pek börek sevmiyor Muratçım, öyle söyleyeyim sana.
Allah Allah ya.
Evet. Yani şöyle. Heh.
Sana soracaktım abim ne iş önerirsin diye de sen de buradaysan <laughs> sormaya gerek yok herhalde.
Yani şimdi hayat zaman eşittir para. Anlatabiliyor muyum Muratçım? İnsanların hayatta kalmasına, ayaklarının üzerinde durmasına sebep olan ne yazık ki en önemli şeylerden biri paradır.
Evet.
Yani bu zamanda vallahi.
Tabii dostluk daha önemlidir Murat kardeşim. Dostluk, arkadaşlık kesinlikle daha önemlidir ama ne yazık ki parasız olmadan da yaşamıyor. Bak şimdi sen diyorsun ki 10 bin dolara bunu aldım. 5 bin dolarlık da araba vardı bu arada.
Evet biliyorum da ben o tarz sevmiyorum ya.
Ha,
Ben bunu bile zorla aldım öyle söyleyeyim.
eyvallah. O zaman sen,
Yani herkesin bir tarzı olur ya.
evet, ne nasıl mesela ne hayal var mı, bir hayalini şu an almak istediğin?
Volvo alacağım ya inşallah.
Ne alacaksın?
Volvo.
Ha, güzel ya.
O şehirden gitmeyecekmiş abim, anladın sen.
Hiçbir fikrim yok o konuda ya.
Volvo alacağım ya inşallah.
Ha, şu an biraz bekleyeceksin ama.
Şimdi bu Volkswagen'leri Los Angeles'tan göndereceklermiş hepsini.
Ha öyle mi?
BMW, Mercedes bunlar hep Los Angeles'tan gidiyormuş.
Los Santos.
Ay Los Santos'tan pardon. Gidiyormuş.
O zaman yeni devlet yeni araçlar getirecek buraya.
Allah yerli arabası diyorlar ama
Ya görüyorsun işte bak biz sultancıyız biz.
neler olur bilemem.
Sultana biniyoruz bak kardeşim. Biz öyle.
Sultan da güzel abi.
Ya o güzel tabii baba ya, ben seviyorum yani, hiç şey yok yani, öyle atmaz götünü başını sağa sola fırlatmaz.
Evet, sen istersen atmaz.
Tabii tabii tabii, aynen öyle.
Yani sen istedin miydi atar. Ver abi çek abi el freni ondan sonra bak arabaya.
Aynen öyle kardeşim. Ha bu arada bizim çanta dolmuş Murat'ım. Aynı yoldayız. Tekrar görüşürüz. Eğer haşhaşlara da satmak istersen.
Tamam abi, ben onu düşünürüm. Senin adın neydi abi? Kusura bakma da.
Pasha benim ismim.
Ha Pasha'ydı değil mi? Tamam Pasha.
Evet, evet kardeşim. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Konuşuruz tekrar.
Görüşürüz abi.
Eyvallah.